Kaygılı bağlanma stiline sahip olabilir misiniz? Gelin birlikte bakalım. Partnerinizin sevgisini kaybetmekten sık sık korkuyorsanız, ilişkilerde sürekli onay ve ilgi arıyorsanız, ufak bir mesafeyi ya da sessizliği hemen terk edilme işareti gibi algılıyorsanız, sevildiğinize dair sürekli bir kanıt arıyorsanız, partnerinizin ilgisizliği ya da sessizliği sizde yoğun kaygı ve öfke yaratıyorsa, ilişkide kendinizi sık sık değersiz ya da yetersiz hissediyorsanız, hayır demekte, sınır koymakta zorlanıyorsanız, partnerinizin davranışlarını sürekli yorumlama ve anlam yükleme eğilimindeyseniz, ilişkilerinizde kaybetme korkusu genellikle bağ kurma isteğinizin önünde oluyorsa, duygularınız bir anda yoğunlaşıyor ve yönetmekte zorlanıyorsanız, muhtemelen kaygılı bağlanmaya sahipsiniz demektir. Ama unutmayın, kaygılı bağlanma bir kusur değil, edindiğiniz deneyimlerle taşınan bir izdir. Fark etmek, güvenli bağlanmaya doğru ilk adımdır.